Burada bir şey mi var? Burada bir şey mi var ya? Ne bu ya?
Baba ya kulağıma su kaçtı gülmekten. Ne oldu baba? Romantik bakıyorsun.
Ee, gel seninle biraz konuşalım, otur. Gel.
Ama sarılma, annem kızacak sana.
Kızmaz, kızmaz. Seninle konuşmak için izin aldım ondan.
Bayağı önemli o zaman. Tamam, dinliyorum.
Bak oğlum, şimdi benim içimde kurşun var ya.
Evet.
O artık bayağı üşütmeye başladı beni.
Ya kıyamam sana.
Ya çok üşüyorum.
Ne olacak?
Alacaklar.
Oley, alsınlar tabii, sen üşüme.
Ama almaları için e, benim biraz hastanede kalmam lazım.
Bu kadarcık mı?
Evet.
Tamam, sen üşüme yeter ki.
Korkmadın mı?
Hiç korkmadım. Sen kahramansın, sana hiçbir şey olmaz.
Olmaz değil mi?
Biz konuştuk bunu, kahramanlara bir şey olmaz. Asla. Peki nasıl alacaklar kurşunu?
Koluma bir iğne yapacaklar. Acımayacak ama.
Oh tamam. Sonra?
Sonra iğneyi yaptıktan sonra on saniye içinde uyuyakalacağım ben. Ve hiç acımadan, hiçbir şey hissetmeden o kurşunu alacak doktor amca.
Nasıl? Benim uyku sistemim gibi mi?
Evet, doktor amcayla birlikte geriye sayacağız.
Nasıl yani?
Ee, şöyle, yani on, dokuz, sekiz.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aynen. Aslan oğlum. Hadi ben çıkayım, annen seni giydirsin.
Ben büyüdüm artık. Kendim giyinirim. Hadi sen git, utanıyorum.
Allah Allah. Allah Allah. İtmeler falan. Ah.
Oğlum.
Ne olur babama söyleme. Ağladığımı duyarsa çok üzülür. Ne olur babama bir şey olmasın.
Oğlum baban güçlü. Bir şey olmaz biliyorsun.
Artık eskisi kadar güçlü değil. Ben de bundan korkuyorum. Ben Junior M K C'yim. Ben Junior'luğum gitsin istemiyorum. Ben büyük M K C olmak istemiyorum.
Baban sence daha kötü olacak olsa ben izin verir miyim böyle bir şey yapmasına?
Vermezsin değil mi?
Vermem oğlum.
Sen onu çok seviyorsun değil mi?
Çok.
Ona da söyle olur mu? O senin onu çok sevdiğini bilirse çok mutlu olur.
Hani biri birine aşık olur. Sonra zaman geçer ve neden ve nasıl aşık olduğunu unutur ya. Sorarsın nasıl aşık olduğunu. Cevap veremez.
Hı.
İşte o sende olmuyor. Maalesef insan sana neden aşık olduğunu unutamıyor.
Niye öyle dedin şimdi?
Yani biliyorum çünkü en az sen de benim kadar üzgünsün. Yani Kaan bütün bunlara şahit olduğu için. Yani üzerimdeki bir gram yükü alabilmek için hiçbir şey belli etmiyorsun. Kaygılarını söylemiyorsun. Sadece benim duymak istediklerimi söylüyorsun. İşte sen busun. Keşke böyle olmasaydın. Ya hayat çok daha kolay olurdu.
Senin bile sustuğun bir gün tuhaf yani. Bak bakayım bana. Öyle değil, öyle değil. Hı? Gül şöyle biraz. Sen güleceksin ki M K C de gülecek değil mi?
Çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Hem sen bu ailenin amcası değil miydin? E amcalar neşeli olur.
Artık sen varsın. Kaan seni çok seviyor. Bu sefer amca sen ol. Ben güçlü duramayacağım.
Bana yalan söylemezsin değil mi Nilüfer? Eğer M K C bu ameliyata daha önce girseydi böyle olmazdı değil mi?
Hayatlarımız o kadar iç içe geçti ki. Ben küçükken abimle yalnız kaldım ya. Annem babam gittikten sonra. O zaman hep hayal kurdum. Böyle kocaman, mutlu bir aile. Sonra dün akşam bize baktım evde. Aile olmuşuz. Şimdi tam kocaman bir ailem oldu derken en yakınımdaki insanı kaybetmeye dayanamam. Ona bir şey olmaması lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.